Bizi takip etmeyi ve videomuzun like butonuna basmayı unutmayın.
Çocuk diş hekimliği, pedodonti. Pedodonti, çocuk diş hekimliği anlamına gelen bir terimdir. Pedodonti çocuk dişleri ve çocuk ağız sağlığı konularını ilgilendiren her türlü konuyu içine alan bir kapsamdır. Pedodontide bulunan rahatsızlıklardan örnek verecek olursak, eksik dişlerin yerine konması, çürük dişlerin restore edilmesi, çeşitli yer tutucu uygulamaları, fluorid uygulamalar, fissür örtücü, önleyici ortodonti tedavileri, koruyucu uygulamalar ve B işlemleri kapsayan bir alandır. Videomuzun devamında pedodonti uygulamaları, yer tutucu uygulamalar ve pedodonti hakkında bilinen yanlışlardan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Pedodonti uygulamaları. Bu uygulamalardan kısaca bahsedelim. Fissür örtücü uygulaması, altı yaş dişinde azı dişleri üzerinde bulunan girinti ve çıkıntıların akışkan bir dolgu maddesiyle doldurulmasıdır. Fluorid uygulamalar, sistematik ve yerel uygulamalar olarak ikiye ayrılmaktadır. Akışkan kıvamlı fluoridler bir kaşık yardımı ile dişlerin üzerine ve diş aralarına belli bir süre tatbik edilerek ağız içinde çocuk dişlerinin korunmasını ve güçlenmesini sağlamaktadır. Dikkat edilmesi gereken en önemli unsur, bu işlemin bir diş hekimi tarafından yapılmasıdır. Yer tutucu uygulamalar. Yer tutucu uygulamalardan bahsedecek olursak, zamanından önce kaybedilen süt dişlerin yerine süreklisi gelene kadar diğer dişlerin bu dişin yerini çalmaması ve ağız içinde herhangi bir çapraşıklığa neden olmaması amacıyla dişe takılan sabit veya hareketli apareylerin konulmasına yer tutucu uygulamalar denmektedir. Çocuk diş hekimliği, pedodontinin işlediği ve tedavi yöntemleri dahiline aldığı bir diğer uygulama ise süt dişlerine olan tedavi türleridir. Pedodonti hakkında bilinen yanlışlar. Birçok insan süt dişlerine tedavi gerekmez diye düşünse de bu bir yanlıştır. Süt dişlerinde herhangi bir bozulma, çürüme, yer bozuklukları ve gibi problemlerin sürmemesi adına çocuğun ve ailesinin yaşam kalitesini ve ağız sağlığını koruma için mutlaka süt dişlerinin de tedavi edilmesi gerekmektedir. Çünkü dişleri yaklaşık olarak çocuğun on bir on iki yaş aralığında ağızda kalan dişlerdir.
Bu dişlerin erken kaybedilmesi gerekmektedir. Erken kaybedildiği takdirde uzun vadede bir takım çapraşıklıklara, aynı zamanda bir takım ortodonti tedavisi gerektiren rahatsızlıklara sebep olmaktadır. En önemlisi ise süt dişlerin tedavi edilmemesi durumlarında bir takım enfeksiyon problemlerine sebebiyet vermektedir. Bu enfeksiyon problemleri ise daha ciddi rahatsızlıklara sebep vererek çocuğun daha sık hasta olmasına sebebiyet vermektedir. Bu da daha fazla antibiyotik kullanmasına sebep olmaktadır.